YouTube eğitim setimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte YouTube kanalımızın genel görünümü nasıl olmalı, YouTube kanalımızın genel görünümünü nasıl ayarlayabiliriz, bunlar hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. YouTube eğitim setimizin bu bölümünde az önce de bahsettiğim gibi kanalımızın genel görünümünü sizlerle birlikte ayarlayacağız. Kanalımızın genel görünümünü ayarlamak için öncelikle tabii ki kanalımızın ana sayfasında olmamız gerekiyor. Şu anda kanalın çok boş olduğunu zaten siz de fark etmişsinizdir. Ne bannerımız var, ne profil fotoğrafımız var, ne ana ekranda videolarımız var. Biz şimdilik kanalımızın genel görünümünü ayarlayacağız ama ilerleyen bölümlerde yapacağımız şeylerle, bannerla, profil fotoğrafıyla ve yükleyeceğimiz videolarla bu kanal görünümünün tam olarak kanala oturmasını da sağlayacağız. Bu yüzden sizlere tavsiyem kesinlikle eğitim setinin bütün videolarını izleyip sonucunda kanalınızı güzel bir görünüme kavuşturmanız olacak. Genel kanal görünümümüzü ayarlamak için öncelikle kanalı özelleştir yazısını sizler de görüyorsunuz. Ona bir kez tıklıyorum ve beni böyle bir ekrana gönderiyor YouTube. Bu ekran arkadaşlar tamamen yeni bir ekran. Önceden YouTube'un böyle bir ekranı yoktu. Bu ekran yeni geldi ve bu ekrandan bütün kanal görünümünüzü rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle bizim yapacağımız bir şey var. Öncelikle ona geçeceğim ben. Sol taraftaki panelde oynatma listeleri seçeneğini görüyorsunuz. Ona bir kez tıklayacağım ve burada karşıma oynatma listeleri ekranı çıkacak. Oynatma listeleri ekranında arkadaşlar buradan oynatma listesi kanalımıza ekleyebiliyoruz ve bunları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ben hemen buradan yeni oynatma listesi diyorum ve buraya bir başlık gireceğim. Siz kanalınızda nasıl içerikler üretecekseniz o şekilde bir oynatma listesi başlığı girebilirsiniz. Ben şimdiden sadece bir tane oynatma listesi başlığı gireceğim. Kanalım bir vlog kanalı olacağından dolayı vlog şeklinde bir oynatma listesi başlığı girdim arkadaşlar ve oluştur diyorum. Oluştur dediğimde görmüş olduğunuz gibi oynatma listem oluşmuş oluyor. Burada açıklama girebilirsiniz isterseniz. Açıklamayı düzenle dediğinizde buraya istediğiniz gibi açıklama girebiliyorsunuz. Oynatma listeniz hakkında insanlar daha ayrıntılı bilgiyi bu şekilde edinebiliyor. Mesela ben buraya günlük hayatım hakkında vloglar çekeceğimi hesap ettiğim için günlük hayatım şeklinde bir açıklama girdim. Açıklamayı girmeniz şart değil ama girerseniz tabii ki iyi olur. Açıklamayı girdikten sonra kaydet dedim ve oynatma listem şu anda görmüş olduğunuz gibi oluştu. Oynatma listem oluştuktan sonra ben burayı kapatacağım. Tabii ki siz kanalınızda daha fazla içerik paylaşacağınız için buraya sadece vlog değil birkaç tane daha oynatma listesi kesinlikle ekleyin. Benim kanalımda nasıl diye soracak olursanız benim kanalımda yanlış bilmiyorsam 5 adet oynatma listesi mevcut ve bunların hepsi farklı konulardaki videoları birleştirdiğim oynatma listeleri. Siz de bu şekilde kendi kanalınıza uygun oynatma listeleri kesinlikle aynı teknikle oluşturabilirsiniz. Daha sonra ben tekrardan bu ekrana kanal Özelleştirme ekranıma geri dönüyorum. Kanal özelleştirme ekranımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada vitrin videosu kısmımız var. Vitrin videosu kısmında abone olmayan kişiler için kanal fragmanı adlı bir şey göreceksiniz. Bu şeyin yanında ekle butonumuz bulunuyor. Ekle butonuna bir kez tıklıyorum ve burada videolarınız şeklinde bir arama ekranı çıkıyor. Ama bizim kanalımızda şu anda bir video yok. Sizin kanalınızda bir video olacağı için burada sizin videolarınız olacak ve o videolardan herhangi birine tıklayarak kanalınızın fragmanını belirleyebilirsiniz. Kanal fragmanınızı belirlerken dikkat etmeniz gereken şey kanal fragmanının insanların dikkatini çekip çekmeyeceğidir. Bu yüzden kanal fragmanınıza mutlaka insanların dikkatini çekecek bir şeyler koymaya çalışın. Daha sonra burada geri dönen aboneler için öne çıkan video kısmımız var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde kanal fragmanı gibi ekleye tıklıyoruz ve burada biz kendi videomuzu buraya ekleyerek geri dönen aboneler için öne çıkan videomuzu ayarlayabiliyoruz. Hatta biz şimdi YouTube'da herhangi bir videoyu bu şekilde koyarak size gösterme amaçlı bu şekilde yapacağım. Mesela ben şu anda kendi kanalımın son videosunu buraya yapıştırdım linkini ve görmüş olduğunuz gibi zaten videom burada çıktı. Bir kez tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi öne çıkan videom ayarlanıyor. Kanal fragmanını da aynı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ekledikten sonra buradan öne çıkan bölümler kısmını görüyoruz. Öne çıkan bölümler kısmı ne işe yarıyor derseniz hemen ben şöyle kanalımızın ana ekranına geleyim ve size buradan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burası tamamen bomboş. Burada hiçbir şey yok. Ben size hemen kendi kanalımdan buranın nasıl olacağını örneklendireceğim. Kendi kanalıma girdiğimde görmüş olduğunuz gibi burada benim bir kanal fragmanım var. İnsanlar kanalıma girdiğinde direkt bu fragmanı görüyorlar. Hemen aşağı inecek olursak yüklemeler kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi biz bunları ayarlayacağız birazdan. Yüklenen popüler videolar kısmımız var. YouTube eğitim, internetten para kazanma, mobil uygulama eğitimleri gibi burada farklı oynatma listeleri var ve ben bunları ana ekranıma ekliyorum. Şimdi yapacağımız şey de aslında kendi videolarımızı bu şekilde ana ekranımıza eklemek olacak. Tekrardan ben kanal özelleştirme ekranımıza geldim. Şu anda yüklenen videolar 0 olduğu için burada zaten 0 olarak gözükecek ve ekranımızda herhangi bir şey gözükmeyecek. Zaten bu yüzden kendi kanalımdan örneklendirdim aslında ne yapacağımızı. Ama biz yine de oynatma listelerimizi ekleyeceğiz ve bütün işlemlerimiz sona erdiğinde, yani kanalımıza bir video yüklediğimizde siz de zaten ana ekranda bunların nasıl durduğunu daha rahat bir şekilde göreceksiniz. Hemen ben buradan bölüm ekle diyorum ve burada kesinlikle eklemem gereken bölümlerden bir tanesi yüklenen popüler videolar olacak. Bunu ekledim. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan bölüm ekleye tıkladım. Tek oynatma listesi diyorum ve az önce oluşturduğumuz vlog oynatma listesini burada görebilirsiniz. Ona bir kez tıklıyorum ve oynatma listemi de buraya eklemiş oluyorum. Bunların arasında yer değişikliği yapmak istersem mesela yüklenen videoların solundan şu şekilde tutup aşağıya çekersem en aşağıda yüklenen videolar gözükecektir. Ve böyle yaptığınızda o ana ekranda neyin nerede gözükeceğini de ayarlayabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem sıralama şu şekilde olsun. Yüklenen videolar, yüklenen popüler videolar, Ve oynatma listeleriniz. Oynatma listelerinizi de kesinlikle en çok beğendiğiniz videoları koymanızı tavsiye ediyorum. Daha doğrusu en çok beğendiğiniz videoların bulunduğu oynatma listesini koymanızı tavsiye ediyorum. Hatta ve hatta kendinize en beğendiğim videolarım şeklinde bir oynatma listesi oluşturup onu da en üste koyabilirsiniz. Yani yüklenen popüler videoların hemen altına koyarsanız çok daha iyi bir görünüm yakalayabilirsiniz. Bu şekilde bölümlerimizi ekledikten sonra hemen biz diğer sayfamıza geçiyoruz. Markalama kısmında profil resmi ve banner resmi kısımlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi bunları zaten setimizin içinde diğer videolarımızda sizlere ayrı bir şekilde anlatacağım. Bunları o yüzden şu anda es geçiyoruz ve bizim kilit noktalarımızdan biri video filigranı var arkadaşlar. Video filigranını kesinlikle eklememiz gerekiyor. Video filigranını eklemek için siz kendiniz bir tasarım oluşturabilirsiniz veya internette bulunan hazır filigranlardan kullanabilirsiniz. Ben şu anda hazır bir filigran kullanacağım. Hemen yeni bir sekme açıyorum ve buraya arkadaşlar abone ol filigranı şeklinde bir aratma yapıyorum. Abone ol filigranı şeklinde aratma yaptığımda zaten en başta bir abone ol simgesi karşıma çıkıyor. Çoğu kanalda da zaten bu filigranı görüyorsunuzdur. Ben bunu hemen sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum ve masa üstüme kaydediyorum. Masa üstüme kaydettikten sonra video filigranı kısmının yanındaki yükleye bir kez tıklıyorum ve buradan görmüş olduğunuz gibi filigranımı seçiyorum. Bu şekilde de boyutunu ayarladıktan sonra bitti diyorum. Yayınla diyebilirim artık. Bunu dediğimde şu anda benim filigranım kanalımda hazır bir şekilde duruyor. Ama burada yapmamız gereken tabii ki bir şey daha var. Filigranı videonun sonu olarak ayarlamanızı asla tavsiye etmiyorum. Tüm video olarak veya özel başlangıç zamanı olarak ayarlayabilirsiniz. Ben tüm video olarak ayarlayacağım ve tekrardan kaydımı yapıyorum. Kaydımı yaptıktan sonra temel bilgiler kısmına geçiyorum. Asıl önemli noktamız arkadaşlar kanalımızın açıklaması. Bu kısımda arkadaşlar kanalımız hakkında bilgiler vereceğiz. Burada yapmamız gereken kendimizi tanıtmak aslında. Ama bunu yaparken de kanalımızdaki kullandığımız şeylerin anahtar kelimelerini tespit edip bu açıklamanın içinde kullanmak olacak. Yani burada anahtar kelimeleri barındırmamız gerekiyor. Ben hemen sizler için bir açıklama yazacağım ve daha sonra beraber değerlendirmesini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kanal açıklaması yazdım arkadaşlar. Bu tamamen sizin kişisel ne yazmak istediğinize kalmış tabii. Kendi tarzınızı katarak bir açıklama yazabilirsiniz. Ben biraz SEO uyumlu bir açıklama yazmak istedim aslında. Bakacak olursanız burada selam diye bir giriş yapıyorum ve daha sonra arkadaşlar seyahatler, geziler, günlük hayat, vloglar, eğlenceli gibi anahtar kelimeler kullanıyorum açıklamamda. Kanalınızı çok çok öne çıkaracak şeyler değil bunlar aslında. Daha çok videolarımızda kullandığımız SEO teknikleri önemli ama bunları da SEO'ya uygun bir şekilde yaparsanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Kanalınızın öne çıkma olasılığı daha yüksek olacaktır. Daha sonra aşağıda bağlantılar kısmı var arkadaşlar. Bağlantı ekleye bir kez tıklıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi bağlantı başlığı kısmı var. Diyelim ki siz buraya Instagram Hesabınızı ekleyeceksiniz. Buraya ben yazacağım ki görmüş olduğunuz gibi Instagram'da takip et şeklinde bir yazı yazdım ve buraya ben Instagram adresimin URL'sini gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi Instagram adresimin URL'sini buraya girdim. Siz de kendi Instagram adresinizin tabii ki buraya URL'sini gireceksiniz. Bağlantı ekleye tıklayarak daha fazla bağlantı ekleyebilirsiniz. Facebook hesabınız olabilir bu. Twitter hesabınız olabilir. Bir web siteniz varsa web sitenizin adresi olabilir. Bunların hepsini bu şekilde ekleyebilirsiniz. Banner'da gösterilecek bağlantı sayısını bizlere soruyor burada. Bunu ilk 5 bağlantı veya ilk bağlantı olarak seçebilirsiniz. Bunu ilk bağlantı olarak seçerseniz sadece Instagram hesabınızı yazdığınız kısım gözükecektir. Diğerleri ise kanalınızın hakkında kısmında gözükecektir. Yani bunu siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu da ayarladıktan sonra iletişim bilgileri kısmımız var. Burada bizden e-posta adresi istiyor. Bunu kesinlikle girin arkadaşlar. Çünkü birisi size iş ile alakalı bir şey yazacağında bu e-posta adresini kullanacaktır. Buraya kanalınızın e-posta adresini gireceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben bu kanalın Gmail adresini buraya girdim. Siz de kendi kanalınızın Gmail adresini bu şekilde girebilirsiniz. Bütün işlemlerimiz sona erdikten sonra yayınlaya tıklıyorum ve her şeyi kaydediyorum. Değişiklikler kaydedildikten sonra arkadaşlar isterseniz genel bir görünüme sizlerle birlikte göz atalım. Kanalımın hakkında kısmına geldim ve görmüş olduğunuz gibi burada az önce yaptığımız her şeyi gözle görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kanal açıklamamız bulunuyor. İş sorguları için e-posta adresimiz bulunuyor ve bağlantılar kısmında da Instagram'da takip et kısmımız bulunuyor arkadaşlar. Ana sayfamızda da öne çıkan videolara eklediğim videom burada yer alıyor ama tabii ki burada kalmayacak. Ben şu anlık size gösterme amaçlı bunu koymuştum. Normalde burada kanalımızın kendi videosu fragman olarak yer alacak. Eğitim setimizin bu bölümünde anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videoda anlattıklarım işinize yaramıştır. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden eğitim setimizin bir sonraki videosuna geçebilirsiniz.